Arkadaşlar birazdan bol pantolon kalıbımızı dikeceğim. Onun öncesinde kalıbı göstermek istedim. Bol pantolon dilerseniz bütün kemerli kesebilirsiniz. Dilerseniz kemer ve cep yapabilirsiniz. Onun için ekstradan kemer kalıbı, cep kalıbı var. Ee, bolluk payı verilmiş ölçü tablosu, lastik bel ölçüsü, kumaş önerisi, ne kadar kumaş kullanmalıyım? Hepsi kalıbın içinde mevcut. Sadece milaj kağıdını koyacaksınız. Üzerine bedeninizi çizeceksiniz. Bu kadar. Birinci seride otuz altı kırk dört arası, ikinci seride kırk altı elli dört beden aralığında. Bu da büyük bedeni kalıbın. Şimdi sıra geldi kesim ve dikim aşamasına arkadaşlar. Kalıbı kırk bedenden kestim. Siz milaj kağıdını <laughs> çıkartın. Ben de kalıp fazla olduğu için kendi bedenime göre kestim. Cepli ve kemerli yapmayacağım. Bundan önce şalvar pantolonu dikmiştim. Onda cepli ve kemerli yapmıştım. Ben bol pantolonda cep ve kemer sevmiyorum. Tek parça olmasını tercih ediyorum. E, dilerseniz kalıbı düz boy ipliğine uygun yerleştirip tek parça halinde de kesebilirsiniz. Kalıbın, e, kumaşın eni genişse. Şimdi düz boy ipliğine uygun yerleştireceğim kalıbı. Eğer kumaşın yönünde farklılık yoksa iki yönlü kalıbı yerleştirebiliriz. Mesela böyle. Şimdi düz boy ipliğine bakacağız. Şu düz boy ipliğinden kumaşın kenarına kadar aynı ölçüde olması gerekiyor. on dokuz, az aşağıya geliyorum. on dokuz, on dokuz, on dokuz. Düz boy ipliğine uygun yerleştirdik. Düz boy ipliğine uygun yerleştirmezsek paçalar dönüyor arkadaşlar. Arka bedeni yerleştirdim. Şimdi sıra geldi ön bedene. Kumaşın eni dar olduğu için buraya da uymadı galiba. O zaman şöyle yapacağız.
Ön bedeni de düz boy ipliğine uygun yerleştireceğim. Yine on dokuz, on dokuz, on dokuz. Ön bedeni de iğneliyorum. Kalıbı komple iğneledikten sonra dikiş payı vererek kesiyorum arkadaşlar. Kalıbın içerisinde ölçüler var. Ölçü tablosuna bakıp kendi ölçünüzü bulabilirsiniz. Boyunu kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu kıvırma payını pay vermeden kesiyorum. Komple bir santim dikiş payı vererek her iki kalıbı da keseceğim. Dikiş payı vererek kestim arkadaşlar. Şurada denklik çizgileri var. Bunları çıtlatmayı unutmayın. Karşılıklı denk gelmesi için. Şimdi kalıpları üzerinden alıyorum ve overlock'unu geçiyorum. Bütün bedeni overlock'ları geçtim. Sadece bel ve paçası kaldı. Bele lastik takacağım. Paçasını da bütün çekeceğim overlock'unu. Şimdi ağlardan arka karşılıklı denk gelecek şekilde yüzü yüzüne kumaşın iğneliyorum. Ön bedeninde ağlarını iğneliyorum. Ve iğnelediğim ağları dikiyorum. Arka ağını diktim. Ütüsünü yaptım. Her işlemden sonra ütü yapmaya çalışıyorum ki daha düzgün olsun diye. Ön ağı da diktim arkadaşlar. Ütüsünü yaptım. Şimdi ağdan başlıyorum. Dikişleri karşılıklı denk gelecek şekilde iğnelemeye. Ağını iğneledikten sonra bakın burada denklik çizgisi vardı. Karşılıklı denk gelmesi için oraya da iğnemi takıyorum. Aşağıya kadar iğneliyorum. Karşı tarafı da iğneleyeceğim aşağıya kadar. Şimdi yanları da iğneliyorum. Karşılıklı denk gelmesi için çıtımız vardı. Onları da karşılıklı denk getiriyorum.
A'dan aşağıya indim. Yanlarını iğneledim. Aynı işlemi buraya da yaptıktan sonra dikiyorum arkadaşlar. Kenarlarını diktim. A'dan aşağıya diktim. Şimdi sıra geldi beline. Beline lastik takacağız. Lastiği kestim dikiş payı vererek. Sonrasında diktim. Kalıbın üzerinde lastik ölçüleri beden beden var arkadaşlar. Şimdi yüzünü çeviriyorum pantolonun. Tam arka ortasından lastiği eşit bir şekilde bele iğneleyeceğim. Diğer ortasını buluyorum. Ön ortaya iğneliyorum. Sonra yanları iğnelemek için bu ortayı buldum. Yan dikişe geliyorum ve iğneliyorum. Aynı şekilde diğer yanı da iğneliyorum. Yine tam ortayı buldum. Bele eşit bir şekilde lastiği iğneliyorum. Şimdi bunu açıp birkaç tane daha iğne takacağım arkadaşlar. Sonrasında lastiği kesmeden overlock'ta dikiyoruz. Arka ortadan başlıyorum dikmeye arkadaşlar. Lastiği dikmemeye çok özen gösteriyorum. Lastiği dikersem eğer lastikte gevşeme oluyor. Sonrasında lastiği değiştirmek durumunda kalıyoruz. Lastiği geriyorum. Lastikle beraber kumaşı dikiyorum. Lastiği gere gere açıyorum. Lastiği bel çevresine diktim arkadaşlar. Lastiği kesmeden diktim. Bakın. Şimdi bunu kıvıracağız ve bele dikeceğiz. Şimdi tam arka ortadan yine lastiği kıvırdım. Bunun için ben iğneleme işlemi yapmıyorum. Burada makinede gere gere dikiyorum arkadaşlar. Tam arka ortaya denk gelecek şekilde dikişler. Lastiği kıvırdım. Şöyle iğnemi de takayım açılmasın. Şimdi lastiği çeke çeke belini dikeceğim.
Bunun için dediğim gibi tekrardan bir iğneleme işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Lastiği kıvırdığınız zaman zaten oluyor. Yine dikişler denk gelecek şekilde yerleştiriyorum beli. Ve komple belini dikiyorum. Bakın belini diktik arkadaşlar. En kolay bele lastik geçirme yöntemi bence bu. Başka yöntemler de tabii ki var. Bana en kolayını size göstermek istedim. Bol pantolonun belini de bitirdim. Şimdi tam arka ortasına etiketiniz varsa etiketinizi de dikebilirsiniz. Belini bitirdikten sonra bir paça boyu kaldı arkadaşlar. Şimdi paça boyunu da ayarlıyorum. Kıvırıp dikiyorum ve bitiriyorum. Paçasını da yaptım arkadaşlar. Bol pantolonun kesim ve dikim aşamasını bitirdik. Yapabileceğimiz en kolay modellerden bir tanesi de bol pantolondur arkadaşlar.